Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle ne oynuyoruz? Hiçbir şey oynamıyoruz. Bandicam ayarları ve ses ayarları yapıyoruz arkadaşlar. Gelişmişe tıklayalım. Video kayıt ayarları. Burası ses kaydı. Tamam. Tik. Kayıt sırasında ses kaydı yap. Tik. Mikrofonu işaretleyin buradan. Buradan Windows on Sound ve şu ikisini işaretleyin. Tamamdır arkadaşlar. Bu. Ondan sonra videoda duraklat kısa yolunu F10 yaptım ben. Siz de yapabilirsiniz. Ve çıktı işte bu böyle. Oyun modunda hayır. Şimdi ses ayarlarını geçelim arkadaşlar. Denetim masası. Donanım ve ses. Ses. Ve buradan kayıt. Mikrofona girelim arkadaşlar. Özellikler dinle. Bu aygıtı dinler derseniz böyle yankı yapar. O yüzden bunu tikini kaldırın. Evet. Böyle düzeyleri 30 yaparsanız arkadaşlar cızırtı yapar. Çok cızırtı yapar. Ya 10 yapın ya da 20. Benimki 20 arkadaşlar. Bunu en son stüdyo kalitesi 2 kanalı 24 bit 1000 her neyse işte NZ stüdyo kalitesi yapacağınız arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.